Abi eğer gereksiz acı olmasaydı bu sefer de Tanrı'nın varlığına çok büyük delil olmaz mıydı? Aa bakın müdahale var, gereksiz acı yok gibisinden. Yani Rourke inkar eden her türlü inkar eder. <laughs> Çünkü ateistlerin tek argümanı gereksiz acı ya da kötülük problemi değil. Oğlum adamlar maddenin ezeli olmadığı ispatlanınca, Big Bang türeyince binlerce yıllık kadim argümanlarını terk edip bir anda sonsuz evrenler gibi saçma sapan bir bilim kurgu senaryosuna iman etmeye başladılar. İnanmak istemeyen her türlü inanmaz ve başka bir şeye inanır. Yani sonsuz evrenlere inanmak bir imandır. İman meselesidir. Bakın başka evrenlerin, çoklu evrenlerin olmasından bahsetmiyorum. Sonsuz evrenlerden bahsediyorum. Her ihtimalin gerçekleştiği bir evren. Bu tamamen iman meselesi. Sırf hassas ayardan kurt, hassas, hassas ayar argümanından kurtulmak için öne sürüyorlar bunu. Sırf demeyeyim ama daha çok ona karşı kullanıyorlar. Arkadaşlar ateizm inançtır. Agnostizm inançtır. Hepsi inançtır. Bilgiler de inançtır. Adının Ahmet olduğuna inanmadan adının ne olduğunu bilemez. Bilgiler delil ile güçlendirilmiş ya da gerekçelendirilmiş inançlardır. Apate, apateizm inançtan ya ateizmi içerdiği için tabii ki o da inanç ama apate, apateizm bir tutum, bir tavır. Dinlere karşı, bu muhabbete karşı ilgisizlik yani. Önemli değil demek. Onun şeyi biraz daha farklı konumu.